Evet. Bu da dördüncü geliyor.
Evet.
Hoppa.
Evet.
Evet. Tamam, bunları şey yapalım şimdi. Güzel bir şekilde. Evet. Elekten geçirelim unumuzu. Anneciğim böyle bak. Böyle böyle.
Ben tamam.
Hı, böyle böyle. Şimdi kabartma tozu ve vanilyasını ekleyeceksin. Hadi bakalım.
Tamam. Allah.
Üstten yırt.
Evet.
Anneciğim tut şunu. Heh. Her yerine. Aferin oğluma.
Bit bit bit. Bitti. Evet.
Evet. Şimdi vanilyasını aynı şekilde yırtalım.
Evet. Bakın arkadaşlar bakın.
Tut. Yukarıdan tut, yırtalım beraber. Dur. Anne çeksin şöyle. Heh. Tamam. Vanilyamızı da ekledik. Evet. Şimdi tekrar karıştıracağız. Hadi bakalım.
Tamam.
Önce dur istersen bir dakika, ben şöyle bir karıştırayım.
Anne ben lütfen.
Hayır, bir durur musun?
Lütfen.
Bana izin ver. Böyle böyle bir karıştıralım ki un böyle dağılmasın her tarafa şimdi.
Arıyorsun.
Aleti çalıştırınca.
<laughs> Evet. Tamam hadi.
Evet. Al.
Tamam. Kıvamına bakayım anneciğim. Dur.
Tamam. Evet.
Durur musun? Bir kıvamına bakayım. Un gerekli mi diye. Sallama. Sağ sol sallama. Hayır. Bir dur bakalım şimdi. Azıcık daha un alabilir Çınar. Çınar'cığım.
Hı, çok.
Öncelikle şu şeyi bir tutsana. O aleti bırak. Aleti kenara bırak.
Aa.
Heh. Bir kaşık daha koyacağız onu.
Şuna biraz alayım. Güzel, çok güzel.
Çınar. Bir dur. Dur Çınar en son. Evet.
Bunu al anne. Yoksa yapamam.
Nasıl yapıyorduk? Böyle böyle. Böyle böyle. Heh. Evet oluyor.
Böyle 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 böyle.
Evet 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 evet. Yavaş yavaş taşırmadan. Hı. Anneciğim, ne anlamı kaldı Çınar?
Olmadı.
Evet devam et. Al bakalım karıştır biraz daha.
Tamam tamam anne.
Daha sonra cevizlerini ekleyeceğiz.
Tamam. Şunu önce böyle yapayım da biraz.
Biraz daha yap. Bilmiyorum, tek olduğu için herhalde. Gel. Dur ben devam edeyim. Tamam şimdi al bakalım tut aletini. Cevizlerimizi ekleyelim.
Tamam.
Evet. Bir kere daha biraz daha karıştırırsan tamam. Tamam. Kaldırma aletini. Aleti çalışıyorken kaldırmayacaksın.
Tamam.
Yeterli tamam. Anneciğim tamam. Şimdi sen onu bana ver.
Tamam.
Sen kamerayı al.
Tamam. Evet. Başlayalım.
Şimdi harcımız hazır.
Evet. Evet.
Bunu çıkaralım buradan. Aletimizi alalım.
Tamam.
Evet. Bekle bakalım ben hemen tepsiyi hazırlayayım. Dur.
Dur. Üst katlarda. Bakalım. Evet, fırınımız.
Tepsimizi hazırlayayım.
Dur bakalım.
Evet.
Tepsimize azıcık yağ döküyoruz.
Ay ben.
Elleme, elleme, hayır. Dur, yeterli.
Bir.
Bekle, şimdi o yağı yayacağız tepsiye.
Ul gibi oldu. Ul. Anne ben yapayım lütfen. Al hadi kamera.
Her tarafına yay, her tarafına. Biraz yavaş ol, sıçratma ama etrafa çünkü sıvı yağ.
Şöyle biraz da siz de dikkat edin yaparken. Evet arkadaşlar. Güzel.
Tamam, şimdi karışımı dökebiliriz içine. Anneciğim.
Tamam.
Lavaboya koy. Hı.
Lazım.
Tamam, şimdi.
Döküyoruz. Hazır olun arkadaşlar.
Dikkatli, yavaşça.
Tamam.
Dikkatlice.
Sonra fırına koyacağız arkadaşlar.
Devam et anneciğim, devam et. Devam et, devam et, devam et.
Ay ben yapamıyorum.
<clears throat> Yapabilirsin.
Yaparım yaparım da.
Tamam, sen bunu al. Şimdi ben devam edeyim. Sen bunu al.
Tamam.
Telefonu. Hı.
Anne ben...
Dur bakayım şimdi. Bir çekil oradan, bana izin ver. Sonra.
Tamam.
Dur anneciğim. Şimdi.
Anne bunu ben yaparım.
Çınar, tepsiyi göster oğlum. Hı. Tepsi görünsün. Şimdi. Evet, devam edelim. Evet. Tamam, şimdi bunu güzelce böyle yayalım tepsimize. Dur bakalım Çınar'cığım. Bak. Çınar. Oğlum. Annene bak oğlum. Hı.
Ay anneciğim çok yoruldu.
Bekle.
Al anne. Kekimiz pişsin. Süsleme aşamasında görüşürüz. Kekimizin son hali. Üzerine puding yaptık. En üstünü de meyveli sosa süsledik. 180 derece fırında 30 dakika pişirdik kekimizi. Daha sonra pudingini yaptık. Keki çıkarıp soğutmaya bıraktık. Daha sonra sütle ıslatıp beklettik. Üzerine de pudingimizi yapıp döktük. Bize afiyet olsun. Size de iyi seyirler. Kendinize iyi bakın. Kanalımıza abone olup like atarsanız seviniriz. Hoşça kalın.